Bu bildiğin kasten dolandırıcılık gibi bir şey yani böyle.
Şaka.
Evet, gelin şöyle bir göz gezdirelim. Bu arada karantina günlerinde ben de isterdim böyle dışarıda daha güzel, daha büyük prodüksiyonlu videolar çekmek ama yapamıyorum.
Neden?
Çünkü dışarı çıkamıyorum.
Neden?
Çünkü çıkmamalıyız. Sizden de geçtiğimiz bu zor günlerde evden çıkmamanızı istiyorum.
Çirkin bir insan yok bakın.
Neden istiyorum? Çünkü virüsü hep birlikte yenmemiz gerekiyor.
Burası komik değilse daha komik. <laughs> Aynen.
Siz evden çıkmadığınız takdirde, birazcık sabrettiğiniz takdirde ülkece bu virüsü topluca yenebiliriz. Gün geçtikçe iyileşenlerin sayısı katlanarak artıyor. Yeni vakalar da azalıyor. Zaten kısa bir sürede de yenebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden talimatlara uyalım.
Evet Enes kamu kamu stopu.
Ne denirse yapmalıyız. Zaten karantinada evden çıkmadığımdan dolayı, kimse de beni görmediğinden dolayı ben dört günde bir duş alıyorum. Belki de bir haftada bir. Ama şu anda size özel videodan önce duş aldım.
Enes bu bilgiyi bize neden verdin peki?
Yani tertemizim. Bu sizi ilgilendirmiyor. Neyse devam. Siz de benim gibisiniz diye umut ediyorum.
Evet. Yok.
Bu makyajların genel olarak ustaları genelde Asyalılar oluyor zaten. Gelin bakalım direkt buradan. Mesela bu ablamız var. Makyajla bize neler yapabileceğini gösterecek. Makyajı da bu üç kutudan çıkarıyor. Yani bu üç kutuyu yüzüne sürecek.
Ben de böyle bir tane video düşünüyorum. Selamlar Ostaş.
Bakalım ne çıkacak.
Aramıza hoş geldin.
Hadi bakalım başlıyoruz. Ne olabilir ki diye düşünüyorum. Herhalde şu anda lens takıyor. Evet, mavi bir lens taktı. Kafasına bir şekil çizdi. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir makyaj ayini gibi bir şey.
Şoker.
Devam edelim. Sonra kafasını bembeyaz yaptı. Kaş çizdi. Bir şeyler içiyor. Ne yaptı?
Iıı.
Dişlerini beyazlattı galiba.
Yok artık.
Bilmiyorum ne yaptı. Sonra gözlerine boya çekiyor ama ben ne çıkabileceğini hiç tahmin edemiyorum. Bu Asyalılar beni korkutuyor. Kirpik taktı. Ve hat çiziyor burnuna. Burnuna olmayan hatlar çizdi. Okey.
Burnuna olmayan hatlar limer sürdü aynen.
Jawline, jawline'ını çekti. Bir bant yapıştırıyor daha iyi gözüksün diye. Ben de hepsini biliyormuş gibi anlatıyorum. Dudağını değiştirdi. Duda dudağını olmayan şekilde ruj çekti.
Ay.
Aslında dudağı böyle ama farklı bir açıdan ruj çekti.
Olmayan şekilde. <laughs> Allah Enes yoruma bak.
Güzel taktik. Sonra saçlarını yaptı. Boynuna sprey sıktı. Boynuna bile makyaj yaptı. Oha. Olmayan elmacık kemiği.
Oha yalnız çok değişti.
Ne, ne kemiği bu bilmiyorum adını ama.
Çok değişmiş mi Limer?
Olmayan kemik yaptı bak buraya.
Limer'la?
Ve finalde buna dönüştü.
Ne?
Yok.
Şük şünk.
Yok.
Arkadaşlar.
Makyajla bize neler yapılabileceğini.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Bak. Bir bu. Bir de.
Bakalım önceki haline. Bu buna dönüştü.
Ha Enes yapıyormuş zaten. Nasıl yani?
Oğlum inanmayın. İnanmayın. Hiç kimseye inanmayın. Hiç kimseye inanmayın. Önce deyin gel bir senin yüzünü yıkayacağım. Gel bir yüzünü yıkayalım diyeceksin. Ondan sonra sahtekarlığı bırakacaksın.
<laughs> Gel biz.
Bilmiyorum yani makyaj yapmak yapılması gereken bir şey bence.
Deniz sen niye böyle, sen de böyle yapıyor musun? Hayır ben makyajsız.
Bakımlı olmak ama bilmiyorum bunun hangi seviye.
Son attığım snap makyajsız hatta.
<laughs> Ve bu tarzda daha fazla tepki videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Deniz yoksa.
Beğenirseniz daha fazla tepki videosu gelecek. iki yüz bin like geçerse bu tarzda videolar daha çok gelecek. O yüzden şu anda videoyu beğenin. Beğen. Okey, yani bu haliyle baktığım zaman okey, yani güzel bir kadın.
Yani okey yani normal bir insan.
Ne?
Herkes insandır da.
Ne?
Neyse siz beni anladınız. Burnundan bir şeyler çıkarıyor. Gözlerinden bir şeyler çıkarıyor. Lens çıkarıyor. Kulağı, yanaklarına kadar yanaklarını söktü kadın. Abi insanlar gerçekten yüz, yüz filtresi yapmış kendine. Doğal bir yüz filtresisin sen.
Abi inanamıyorum.
Baştaki haline bak.
Atölye demiş. Senin gerçek yüzünü ne zaman göreceğiz?
Finaline bak. Oğlum ben de mi yapsam lan? Bari birazcık yakışıklı olurum lan. Bak işte, işte böyle aldanılıyor. Herkes böyle başlıyor bu makyaj sanatına. Şovu kes diyorum ve devam ediyorum.
<laughs>
Okey başlıyoruz. Ne, ne çıkabilir çok merak ediyorum.
Ne?
Her şeyi hazırlamış.
Ya yapmayın abi, şaka gibi.
Başlıyoruz. Makyaja. İlk olarak hepsi aynı şeyi yapıyor bence.
Hayır bende çok yok mesela.
Böyle yüzüne, yüzünü bembeyaza boyuyor.
O kadar çok yok.
Pürüzsüzleştiriyor yüzünü bembeyaza boyayıp. Sonra üstünden bir şey daha geçiyor. Sonra gözlere girdi. Gözlere resim yaptı ve finalde ona dönüştü.
E, güzel olmamış ki.
Yani çok fark var ya. İkisi aynı insan mı desen saçmalama A Q derim yani.
Bence güzel olmamış ki sondaki halinde. Bu ne?
Siz de favoriniz yorumlara yazın arkadaşlar. Favoriniz yani şu dakikada en büyük değişim bu kadında oldu diye. Yani ben de seçeceğim.
Yüzüne pirinç sürüyor. Evet ya.
Bilmiyorum. Şu anda favorim birinci. Birinci muhteşem oldu yani. Helal olsun, sen bir dolandırıcısın yani. O da şu.
<laughs>
Okey. Yani nereleri fake olabilir diye düşünüyorum. Elini saçına attı. Herhalde saçı fake. Evet, saçını kapatmış. Gerçek saçı burada.
Göre çirkin.
Gözlerini çıkartıyor. Gözü aynıydı. Niye tekrar lens takmış ki bilmiyorum.
Bence de. Siyah zaten.
Sonra kafasındaki gözlerindeki şeyleri siliyor. Ağzını yüzünü siliyor. Ve böyle oluyor. Ya bu kadın tatlı lan.
Yani evet.
Makyajsız sen daha tatlısın. Niye makyaj yapıyorsun ki bu kadar?
Evet ya. Evet ya. Ben de böyle düşünüyorum abi. Ya tamam ben de biraz makyaj yapıyorum ama makyajsız da çok tatlı olan insanlar bazen makyaj yaparak kendilerini o kadar çirkin hale getiriyorlar ki. Oğlum bu bizim aşağı aşağı. <laughs> Bana var ya manyak makyaj yapılır. Ben cinsiyet değiştireceğim. Evet Volkan. Evet Volkan. Doğru söylüyorsun. Olur. Volkan seninle sevgili makyajımı seslendiriyor. <laughs> Aynen.
Kadar yani normal daha tatlısın. Baksana hanım hanımcık. Yani burada şunu da demek istemiyorum. Herkes insan sonuçta. Kimsenin güzelliği, dış görüntüsü kimseyi ilgilendirmez. Kimseye güzel, çirkin demek de yanlış bence.
Bence.
Herkesin kendi zevkine. Fakat bu kadar makyaj yapıp bu kadar yüzüne sürün sür, sürün sürün sürülmek bence doğallığa aykırı. Bu kadar fazlası en azından.
Doğal
Bak bu ne olabilir ki yani? Burnunu söktü bu. Burnunu söktü. Burnuna kalıp yerleştirmiş.
Ne?
Çene, çenesini de söküyor.
Ne?
Vol yılan gibi deri atıyor kadın buralarından buralarından. Kaşları çıkarıyor, gözleri çıkarıyor. Yani aslında bir maske takmış gibi suratına. Bana bana onu gösteriyor en azından. Bir maske takmışsın suratına ve onunla dolaşıyormuşsun gibi hissettiriyor.
İkisinin de son üç fotoğrafta yanakları çıkran.
Yani bu kadar makyaj yapmak cilde de...
Kaş yok.
Ben çok mu konuştum ya? Bayağı çok konuştum. Neyse devam. Evet, bu finalde ne olabilir? Çok merak ediyorum. İzliyoruz. Başlıyor suratına boyamaya. Hepsi aynı. Hepsi boyayarak başlıyor. Ya bu kadar makyaj yapmak yüze zararlı değil mi ya? Yani orijinal yüzünüze zarar veriyor bence bu kadar makyaj yapmak.
Evet ya, maske gibi. Ben bile bu kadar olduğunu düşünmüyordum bu arada.
Bilmiyorum. Bence verir.
Günaydın. Eksecim günaydın. Hoş geldin.
Baksana bir kalıp boya sürdü yüzüne. Kaş çizdi, göz çizdi.
Değişiyor. Ben de yaptıracağım. Boyayacağım yüzümü. Başlayacağım böyle bembeyaza boyamaya. Ama sakal var. Sakal sıkıntı. Çekti gözlerine makyajı.
Günaydın.
Dudaklarına çekti.
Eksi hoş.
O, o. Baştakine bak. Sondakine bak. Hepsinin suratı böyle inceliyor.
Evet.
Yani böyle
Bir şey soracağım. Chat'e sorayım. Çihet. Yanaklı çirkin bir şey mi de herkes böyle... Gerçi ben de yaptırmayı düşünüyordum ama. Yani böyle olmayı istiyor. Erkeksiniz geneliniz ama yanak çok tatlı. Mesela benim yanaklarım çok tatlı değil mi Çihet? Yok be. Niye peki herkes de böyle bir yanakları aldırmak gibi bir takıntı var? Deniz gibi yanağı olacaksa ok. <laughs> Yo, evet. Hayır çünkü şu an herkes mesela böyle biraz daha kemikli yaptırmaya çalışıyor. Bilmiyorum farkında mısınız? Boş iş Deniz, boş ver ya. Ben bir ara yanaklarımı aldırmayı düşünüyordum. Size söylemiş miydim? Ben bir ara yanaklarımı aldırmayı düşünüyordum. Sen yaptırma. Yok artık düşünmüyorum zaten. Hatlarını keskinleştiriyorlar. Evet evet. Asya bölgesinde sivri yanaklar güzellik göstergesi. Ya bizde de şu an öyle ki.
olan surat böyle oluyor. Ne güzel anlattın Enes Batur. Okey, okey, başlangıç. Finali merak ediyorum. Finali merakla bekliyorum. Okay. Hadi be.
Yok artık harbiden.
Ya sen ne yaptın? Sen aynı kişi değilsin. Arkadaşına verdin kamerayı ya.
Harbiden yok artık ama ya.
Nasıl ya? Bir, bir bak ya.
Ama daha yaşlıymış burada. Daha genç olmuş.
Yok be, aynı kişi.
Hayır bence.
Öyle mi? Bilmiyorum. Arkadaşım bu dese inanırım. Bu ben değilim dese inanırım.
<laughs> Bence de.
Okey. Şimdi ne çıkacak? Geliyor. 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 FaceTime. Okay.
Oo.
Kadın elf yaptı kendini.
<laughs> Harbiden kulaklara niye öyle bir şey yapmış?
Kulak kulağını elf yapmış. Anime karakterine dönmüş. Yok abi ya. Yani bence bu kadar dolandırıcılık ya. Okey, geliyor. Koydu yumruğu, başladı.
Zaten makyaj yapsa...
Haca dedi, haca.
Allah ödüm koptu.
Sinir attı.
Tatlı kız zaten.
Boynunu boyadı. Gözlerini boyadı. Yanaklarını boyadı. Okey, devam.
Değil mi?
Nereye nereye kadar? Oğlum Türklere makyaj yapıyor, başka kadınlara makyaj yapıyor diyorsunuz da bu Asyalılardan korkulur bu makyaj konusunda. İnanma.
Evet. Evet.
Gel bir senin yüzünü yıkayalım de.
Evet.
Gel bir elimizi yüzümüzü bir su çarpalım de sonra konuş. Baksana.
Ama güzel olmadı ki bence. Eski hali daha tatlı.
Bakın bunun sonraki hali ne olacak? Herhalde suratının diğer tarafı sonra ilk hali, sağ tarafı da makyajlı hali herhalde. Bakalım. Çek elini. Bu da makyajsız hali. Yani o kadar fark yok seninle. Yani ilk baştakilere dönüp baktığında. Hadi bu, bu ne olabilir? Bir dakika dur. Şu an bunu çok merak ediyorum. Ne çıkabilir yani?
İğrenç oldu. Selam vermem. Hayır sanki makyaj yaptığında da böyle Asya'da neden kaşı yok?
Geliyor.
Evet ya hiçbirinin kaşı yok. Ben de onu fark ettim şu an. Bir de kaşta kalıcı boya diye bir şey var. Niye her seferinde bir daha boyayasın ki mesela? Kalıcı yaptır abi. Kal yani kaşın kalın kalsın. Bir de hani yaptırdığında da güzel olmuyor ki. Yapmacık duruyor değil mi Çihet? İki yüzlü terimin şekil almış hali. Ha yaptırdığında da güzel durmuyor ki. O da kötü.
Biraz da balık etli.
Hanımefendi kızımız.
Göz. Yani her şeyi takıyor. Her şeyi çakıp çıkarıyor. İnşaat yaptın be oraya. Ama ustalaşmış hepsi resim konusunda. Bunlara bir resim çiz desen, şu, şunu, şu makyajı yapanlara gel bir iki dakika bir tuvale resim çiz desen Mona Lisa'dan güzelini çizerler.
Her şeyin doğalı makul. Değil mi ya? Bence de.
Yani bayağı fark etti aslında. Aslında bayağı fark etti yani. Bildiğim bayağı fark ya, tamam.
Çirkin ki. Bence çirkin yani.
Bir de şuna bak.
Bilmiyorum, benim zevkime uymuyor.
Bir de şuna bir bak.
Ha, ama çok fark var. Oha. <laughs> Yok, burada gerçekten inanılmaz bir fark var. Bu ne? Bu ne? Espri yapacak yapabilsen kız yok T L.
Bir şuna bak. Bir de şuna bir bak. Ben ilgilendirmez. Ben, ben ilgilendirmez. Nasıl mutlu olmak istiyorsa her insan öyle olmalı. Yani makyaj mı yapıyorsun yap. Saçın rengini mi değiştirmek istiyorsun değiştir. Ama ben tercihen doğal kızları seviyorum. Nasıl kendim doğalsam biraz bakımlı olsun yeter. Ama yüzüne gidip de başka bir kızın yüzünü yapıştırıp gelme. Sen her halinle güzelsin. Kendi halinle güzelsin çünkü sen.
Ya tamam Enes. <laughs>
Teşekkürler tatlım.
Bu yarısını boyamış, yarısını boyamamış. Şimdi diğer yarısını bizimle birlikte boyuyor bak.
Ne demek?
Sağ taraftaki gibi yapıyor diğer yüzünü. Of of. Yani fanteziler fanteziler. Baksana telefonundaki anime karakteri gibi yapmış kendini. Bu Asyalılar anime karakterlerini ama harbi öyle alımlı, bakımlı, güzel yapıyorlar ki kendilerini de makyajla öyle yapıyorlar zorla. Sen ne yapıyorsun abla, niye?
Niye böyle bir şey?
Niye gül yemeye çalışıyorsun?
Abla çiçek yemiş gel.
Ağzına niye gül sokuyorsun? Niye? Niye bunu yaptın? Evet, finalde herhalde gülle bir poz verecek veya gülle değiştirecek. Evet. Bayağı değişmiş. Bir de mavi lens takmış. Bir de kafasına taş takmış. Sen en büyük prensessin sen.
Çüş.
Ne çıkabilir ki mesela buradan? Boyamaya abi direkt eline dökmüş böyle kalıp olarak girdi yüzüne. Herhalde yüzünü bir yıkadı.
E güzel zaten, baksana mesela.
Bilmiyorum ne yaptı ama böyle kalıp olarak döktü ve girdi. Yani sürdüğü şeylerin ne olduğunu bilmiyorum ama <laughs> korkuttu yani böyle böyle elime, eline döküp de girmesi.
Şeker bir kız mesela. Yanlış mı düşünüyorum? Abla ekmek yok mu abla?
Gözün, gözünün içine bile boya çekti lan. Oğlum onu kim görecek? Gözünün içine çekilen boya. Bilmiyorum, ben korkarım.
Hayır, bir de şey çok garip değil mi? Mesela kendini tamam güzel gösteriyorsun. Eyvallah, dışarıdan bakıldığında hmm, harika. Ama mesela şey ne yapacaksın? Hani diyelim evlendin, tamam mı? Diyelim işte kocanla işte yattın ya ilk gün mesela böyle sabah bir kalktınız beraber bir uyudunuz uyandınız. Sen işte gece yatarken hadi diyelim o gün de sırt sabah ne olacak mesela? Sabah ne olacak yani? Öncelik, öncekilere göre insana benziyor. Yanlış mı düşünüyorum? Niye yanlış düşünüyorum? Makyaj videosu izleyen Enes Batur izleyen Anna'yı izleyen Masum ben kar, en karlısı benim. <laughs> Doğru. Rusların makyaj videosu yok mu ya? Hepsi Asyalı sıktı. Bakarız şimdi. Aa harbiden. Dur bakalım Ruslar değişmiş mi? İnsanın en büyük sıkıntısı her zaman kendini kandırmak olmuştur. Doğru söylüyorsun. Videoları bin seksen izleme, yedi yüz yirmi izle, çok ufak dropçuklar giriyor. Tamamdır Berk'cim.
İş işten geçmiş olur. Bir tane böyle bir şey duymuştum. Afrika'da galiba. Ee, böyle bir adama şey olmuştu. Dava aç, ay böyle bir kadına dava açılmıştı. Ufak dropçuklar giriyor. Tamam bak şimdi düşüreyim. Ee, dava açılmıştı ve adam haklı çıkmıştı kadın kandırdığı için. <laughs> Ben de ben de kasıyor sanıyorum. Ha yok olabilir. Gerek yok ki Ruslara. Ben çok merak ettim.
Şu çenelerini hepsinin
Ha gerek yok ama şöyle de bir şey abi, o Rus algısına uymayan çok, yani çok da güzel olmayan Ruslar da var. Anla gibi iyi kalpli olsun yeter.
ip ince yapma huyu var ama böyle çeneler ip ince olacak.
Teşekkür ederim.
Burun dümdüz olacak şöyle incecik. Şuralar alttan şey olacak. Acaba ben de mi yaptırsam, burnumu şöyle kaldırtsam böyle. Baksana neler çıktı finalde.
Bence yine domuz gibi.
Bir videoda böyle bir şey yapmak istiyorum böyle. Kendimi bu makyajı yapan kadınlardan bir tanesini bulup makyajlatacağım.
Çok
Kadına dönüştüreceğim kendimi. Bir gün boyunca kadın gibi dolaşacağım. Ama böyle çok güzel bir kadın olacağım, anladın mı? Öyle böyle değil. Bir de ses yapacağım.
Rus karısı.
O güzel video ha. Video fikri bulduk buradan. Telefonda gösteriyor bak, ben buna dönüşeceğim diyor. Nasıl olabilir ki? Yani buna nasıl dönüşebilir? Dönüş bakalım.
Bir de niye bir insan bir karaktere dönüşmek ister ki?
Kocaman bir mavi lensi taktı.
Dedi ve Anna Deniz Şahlan de bunun videosunu yaptı.
Yani oldu gibi. Oldu gibi yani. O telefonda gösterdiğinin aynısı. Bence ol Bence oldu. Instagram filtresi gibi kadın. Tamam, şimdi makyaj çıkaracak bu da. Abi yüzlerinden bir şeyler söküyorlar ya böyle kalıp şeklinde.
Bunun, bu serinin bir adı var mı acaba?
O ne ne acaba? O kocaman bir bant. Yani Türkiye'de görmedim çünkü hiç böyle kız arkadaşlarımdan hiçbiri böyle yüzünden bant sökmedi bir anda, şükürler olsun. Veya ben fark etmedim. Hep bantı benden gizlice de sökmüş olabilir ama. Sen ama bayağı bir değiştin sen. Sen ama bayağı bir değiştin be.
Ama onlar da abartıyorlar yani. Kadın ilk haliyle prenses gibi gözükmeye çalışmış. Ya ikinci haliyle de ev hanım. Yani böyle hani böyle evde salaş benim hani sabah uyandığımdaki halime dönmeye çalışmış. Ev hali direkt.
Bir şu kadına bak, bir şu kadına bak. Bilmiyorum ben mi çok, bilmiyorum. Yani kadınlar beyazdan siyaha dönüyor. Siyah değil de esmere dönüyor işte.
<laughs> Erkek ol. Niye bu kadar kaş koymayı unutmuşlar?
Hepsi ama.
Evet.
Söktüler, gözlerini çıkardılar, kaşlarını çıkardılar.
Abla bokunu çıkartma.
Kaşlarını da çıkardılar yani. Kaşlarını çıkardılar.
Oha, ev hanımlarına laf etti. Ya sene ev hanım.
Bildiğin kaşı kalmadı baksana.
<laughs> Ev hali diyecektim, yanlışlıkla hanımı dedim.
Var orijinal kaşı da galiba boyanmaktan dökülmüş de olabilir kaşları. Yani şu, şu.
Ekse benim asabımı bozma.
Yani helal olsun. Bu kasıtlı olarak dişinin bir tanesini siyah boyamış ama. Özellikle kendilerini çirkinleştiriyorlar. Bak nasıl da makyajda güzel oldum gibi de ercesine. Bakalım nasıl güzel olacaksın. Yani bilemiyorum. Baksana kendine Rambo boyaları çekti bak. Üf.
Bunların neden kaşları yok?
Bekliyoruz.
Yok işte yani.
Sabırla bekliyorum.
Demek ki oraların kaşları yok.
Ne ne olabilir diye ya.
Oraların.
Yani ne olabilir ya?
Boyadıkça boyuyor, boyadıkça boyuyor. Bu da uzun sürüyordur ha. En az yarım saat şu makyajı yapmak. İki bant yapıştırdı. Okey. Sonra bir şey daha taktı. Burunla gözlerine şey yaptın.
Berk bu arada on beş yirmi dakikaya Valo gelirim.
Peruk da taktın.
Haberin olsun.
Bir de birisinin vücudunu üstüne böyle kılıf gibi giy, okeysin. Sen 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 olamazsın, ben inanmıyorum.
Ama hayır ya, bu da saçma.
Sen sen olamazsın.
Kendilerini yapabilecekleri kadar çirkin yapmaya çalışıyorlar.
Aklım almıyor, yemin ediyorum. Kendimi ısıracağım. Ben neden böyle duruyorum diye yani. Kendimden şu an tiksindim. Gidip makyaj yapacağım. Yüzüne biraz siyah boya sürmüş ama kendini çirkinleştirmiş biraz. Veya orijin...
Evet.
Baksana abi, kalıp kendini Mona Lisa gibi boyadı be. Oho.
Siz bir de şeyleri göreceksiniz.
Rambo
Ona bakmak istiyorum. Dur ben bir şey daha bakacaktım. Unuttum ama. Mesela şeyler oluyor böyle. Ee, yüzünü yanlış estetikle böyle o kadar tuhaf şeylere dönüştürüyorlar ki bazen.
boyaları bir kalıp boya sürdü.
O da çok kötü. Tövbe yarabbim.
Baksana, yeni bir ten rengi oldu kadının. Yeni bir ten rengi oldu şu anda. Abi boynuna sıktığı boya mı, krem mi bilmiyorum ama koluna da sürüyor bu makyajı. Kolu da güzel, kolu da parıl parıl parlıyor. Şimdi yüzünü yıkıyor mu, ne o?
Yıkıyor ama çıkmıyor.
Gül suyu mu?
Ha ben niye cevap verdim ya?
O daha parlatan bir su bu. Oo.
<laughs> Allah'ım peki benim istemsiz olarak Enes'e cevap vermem. <laughs> Gerçekten. Alış.
Yani orijinal hali bence tatlı ya. Yani öyle bakımsız.
Verdik.
Biraz bakımsız gözüküyor sadece şu an. Yataktan kalktığınız haliniz gibi. Kim yataktan kalkınca güzeldir ki zaten.
İzlemiştik evet, çok önceden ama.
Yataktan kalktı hali gibi. Sonra başlıyor duş almaya. Takıyor bir tane lens. Kafasına kare bir bant yapıştırdı galiba, bilmiyorum. Sonra uuu diye dans ederek yapıyor. Yani çok değişmedi şu anda, ilk hali gibi. Kaş çizdi, okey. Kaşları çıktı. Gözleri biraz okey. Tamam yeter. Tamam çok oldu. Tamam yeter, böyle değilsin. Tamam daha yapma. Tamam yeter ama.
Enes'in cevapları çok troll.
Yuh ebesin nikahı, şeye benzedin.
Çok drop girmeye mi başladı?
Bir tane uzaylı animasyonu vardı ya, kafası kocamandı, zeki, mega zeka.
Bir dakika. Çok drop mu? Ya.
Bu videodan sonra hiçbir kadına inanmayacağım galiba. Baksana.
Bir dakika, drop'u hemen önleyelim. Ne zaman dın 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 dın. Drop giriyormuş, önleyebilir misiniz? Okey tamam, hadi bay bay. Oyundan drop giriyor mu? Şaylan canlı destek aynen hemen.
Bak bak. Ne kadar değişebilir mesela bu kadın.
Ama tatlı mesela yanakları da ya.
Bakıyoruz. Bembeyaz gene kaş yapıştırdın.
İlginç.
Gözleri boyadın. Yani bu videoyu izleyen kadınlar ne hissediyor bilmiyorum.
İlginç.
Siz de yorumlara yazın yani. Ben, ben mi abartılı buluyorum yoksa sizce de mi öyle bilmiyorum. Baksana.
Bence doğal halleri daha güzel Enes, biliyor musun?
Daha bitmiyor yani. Ben makyajı izlerken sıkıldım.
<laughs> Ben konuşmaya devam.
Bu yaparken sıkılmıyor.
Yeni bir dudak yaptı. Olmayan bir dudak oldu şu anda kadında. Yani böyle bir dudağı yoktu oğlum kadının.
Ya
Acaba videonun yarısında başka bir kadın geliyor. O oturuyor, ona makyaj yapıyorlar. Sonra baştaki de farklı mı lan?
Volkan ne yaptı? Ne oldu?
Yani bu kadar olamaz ya. Gerçekten buna yuh diyorum. Favorim bu olabilir yani. Şuna bak. Bir de şuna bak. Bilmiyorum. Bir, gerçekten bilmiyorum. Bak sadece. Sadece bak diyorum.
Enes sen ne diyorsun ya?
Okey. Makyaj geliyor. Gidiyor. Geliyor. Hızlan bakalım bakalım. Geçiyorum. Geç. Geç. Geçtim. Geçtim. Geçtim ve
Ya bilmiyorum. Çiğhet sizce drop mu? Ya drop yoktur herhalde diye düşünüyorum. Drop. Drop, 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 drop. Ya bitrate'i çok yüksek verdiğim için olabilir. Bir dakika, bir tane daha vardı bu arada. Bu ne ya? Böyle miydi ya? Böyle bir şey görmüştüm ama neydi?